Peki siz bir de şey çağrısı yapmıştınız, ormanlaştırmayı hızlandırma ile ilgili bu sel riskini de göz önünde alarak.
E şimdi şöyle bir şöyle bir şey, e, ormanla gittim konuştuğumda ben orman müdürlüğünden şöyle bir şey söylendi bana. Normalde yanan yerlerde iki yıl bir kere müdahale edilmediğini, iki yıl sadece işte üstündeki yanan e, ağaçların temizliğinin yapıldığını, iki yıl toprağı dinlenmeye bırakıldığı, dinlen, dinlenmeden sonra ağaçlandırılmaya geçildiği söylendi.
Hı hı.
Onun için yani iki yıl şu anda herhangi bir şey yapılmayacak. Geçen e, mecliste de biz karar aldık. E, işte bir şimdi kampanya başlatıyoruz. Valilikten izin alıp, valilikten izin aldıktan sonra gelecek olan İ B A N numarası üzerinden dikim kampanyasını başlatacağız. Birçok sanatçı bizle devreye girdi. Böyle bir şey yaparsanız biz geliriz, katkı sunarız, işte ücretsiz konser veririz, bununla ilgili ağaç bağışı kampanyası yaparız gibi.
Destek olalım diye.
Biz e, İ B A N numaramız gelince hemen bu tür kampanyalara girip e, ağaçlandırma için belli bir e, parayı toplayıp direkt e, şartlı bağış adı altında alıp şartlı bağışta direkt ormanda dikilecek olan ağaçlara parasını yatırmak. Hemen aynı anda gelen parayı orada kullanmak. E, oradan biriktirdiğimiz ağaçları da iki yıl sonunda devralıp ormana e, dikimini gerçekleştirmek halkla beraber. E, ben e, bu konuda e, gerçekten e, yani mecliste de söyledim, e, diğer konuşmalarımda da söyledim. Ben bu konuda söz veriyorum. Ben e, ve e, Seferihisar halkı e, ve e, vatandaşlarımız gerçekten çok duyarlı ve e, ben bu konunun takipçisi olacağım, söz veriyorum. E, tekrar oraları yemyeşil bir alan haline getireceğiz.